Günaydın ve Cuma gününün piyasa değerlendirmesine katıldığınız için teşekkür ederiz. Bugün bana ticaret masasında Deniz son gelişmeleri aktaracak. Deniz?
Bitcoin'in yıla güçlü başlangıcı tamamen silindi. Fiyatı seksen dört bin doların altına inerek yılın yeni en düşük seviyesini gördü. Analistler bu hareketi spot piyasalarda kalıcı satışlardan ziyade agresif vadeli işlemler pozisyonlarının tasfiyesinin tetiklediği yapısal bir piyasa çöküşünden çok daha geniş çaplı bir düzeltme sürecinin parçası olarak değerlendiriyor. Wall Street'in ana endeksleri günü düşüşle tamamladı. Teknoloji ağırlıklı Nasdaq gerilemelere öncülük etti. Yatırımcılar açıklanan son bilanço raporlarından sarsılırken mega ölçekli teknoloji şirketlerinin yapay zekaya yönelik yüksek harcamalarının gerçekten karşılığını verip vermeyeceği konusunda endişe duydu. A B D Başkanı Donald Trump, Mayıs ayında görevinden ayrılacak olan Federal Rezerv Başkanı Jerome Powell'ın yerine seçeceği ismi gelecek hafta açıklamayı planladığını söyledi. Powell'dan sonra A B D Merkez Bankası'nın başına kimin geçeceğine dair spekülasyonlar giderek artıyor. Hafta boyunca açıklanacak veriler döviz kurları ve hisse senetlerinde oynaklığı arttırabilir. Büyük veya küçük önem seviyelerini ayırt etmeden hepsini takip edin. Veriler yayınlandıktan sonra oluşan likidite artışını veya düşüşünü gözlemleyin. İşlem hacminin yükselmesi trendin güçlendiğini gösterebilir.
Umarız bugünün piyasa değerlendirmesinden keyif almışsınızdır. Yarın sabah son dakika haberlerinden ve finansal etkinliklerden haberdar olmak için giriş yaptığınızdan emin olun. Bol kazançlı günler dileriz.